Evet sevgili arkadaşlar, bugünkü dersimiz back kick. Back kick Türkçe'de geri tekme anlamına gelir. Evet arkadaşlar, back kick atılması biraz zor, etkisi yüksek, puan seviyesi yüksek olan bir teknik arkadaşlar.
I'm never gonna look back, 'cause damn, I was built to last.
Guard pozisyondayız. Vücudumuzu çeviriyoruz. Çevirirken rakibi görüyoruz ve çevirme esnasında ayağımız içeriden şu şekilde vurup kendimizi toparlıyoruz.
You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same.
Bir daha gösteriyorum. Geri kendi yerimize geçiyoruz. Bu tekme karın bölgesine atılan bir tekme. Side kick tekniğinin dönerek vuruş şekli gibi düşünün arkadaşlar. Evet, torbayı ileri geri atmamdaki amacım normalde bu tarz çalışmalarda basınçlı vuruşlu tekmelerde mutlaka torbayı bir arkadaşımızın tutması lazım.
'Cause that's what it takes.
Bu şekilde gösteriyorum. Her zaman ayağımız neredeyse tekniğimizi bitirdikten sonra ayağımızı geri oraya koymamız gerekiyor arkadaşlar. Vücudumuzu vurduktan sonra geri yerine getiriyoruz. Yani 365 derece kendi etrafında dönmüş oluyoruz arkadaşlar. Evet, arazi biraz düzgün olmayınca teknikte biraz zor atılıyor. Doğayı seven bir insan olduğum için bütün videolarımı doğada çekmek istiyorum. Her gün farklı güzel ortamlarda çekmek istiyorum. Kısmet olursa bu şekilde yayınlarımıza devam edeceğiz. Vurduğunuz takdirde rakibi inim inim inletir vallahi. Bu hareket sadece geriden atılır. Önden atılış şekli yok bu hareketin. Hep gerideki ayakla atılır. Evet sevgili arkadaşlarım, Back kick dersimizin sonuna geldik. Bir başka eğitim videosunda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın. Sağ olun, var olun.